Arkadaşlar arkadaşı söyleyeyim.
Bu bakır mıdır nedir? Ha, bakır kanten işte ne diyorsa. Arkadaşlar e, bok yapıyor bize video oyunu. Yani.
Video oyunu hey.
Bakın arkadaşlar göstereyim hatta. Bakın. Böyle şeyler paylaşmış sapıkça. Zaten hmm, şey bildiri bildiriyoruz da.
Bu ne ya? Sosyal medyama göz atayım.
O yüzden arkadaşlar
Ben de. Bir bakayım. Bakayım lan. Gel.
Arkadaşlar bu yüzden bununla arkadaş olmayın.
Gel hadi.
Sakın eğer arkadaş olanlar yani yanında duranlar sakın derim.
Gel.
Hatta yani engelleyin, şikayet edin. Ben de şikayet edeceğim zaten. Ama şikayet edemiyoruz.
Şikayet etmek için küçük arkadaş olmamız gerek. Ama arkadaş olmam.
Tamam. Bunun için bile olacağım.
Olalım be. O sonra hemen onu çıkartacağım. Hemen çıkaracağım ben arkadaşı internete. Ben bunun arkadaşı olmam ha.
Arkadaşlar çok pis.
Pis yani.
Yani.
Ben de arkadaş olmadım.
Heh, oldu.
Ben de arkadaş olmadım.
Oldu. Şimdi. Evet.
Gel lan. Gel lan dur bekle. Ben arkadaşlara girmedim ha.
Nerede? Heh.
Sana hep şık atıyor.
Bildiriyoruz. Zorbalık bana
Ben direkt zorbalığı şimdi.
evet atıp
Şimdi hemen onu bileyim.
yo in de Of arkadaşlar nasıl yazılıyor ya?
Bana bu işareti atıyor diyeceğim sonra.
Yo ni de
Ben kişisel bilgiler diyeceğim. Ba
no. Evet arkadaşlar gönderiyoruz. Siz de böyle yazabilirsiniz.
Ben hiçbir şey yapmayacağım direkt. Ben kişisel bilgiler yaptım. Ben kişisel bilgiler yaptım.
Şimdi sen bittin arkadaşlar. Arkadaşlık arkadaşsanız arkadaşlıktan çıkartın. Arkadaşlığınızı bitirin derim. Yoksa size de resminizi de affedersiniz bok atmaya devam edecek.
Hı hı.
Ne kadar sapık, iğrenç, pis bir şeyse.
Videoyu bitirelim o zaman dansla da. Yalnız hiç dans şu an oyun olmuyor.
Arkadaşlar şöyle yine göstereyim. Arkadaş olup direkt bildirin. Videonu göreceksin sen de. Evet arkadaşlar haberiniz olsun, bilginiz olsun.
Video oyunu. Evet.